Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Ukrayna ve Rusya'dan çok sayıda haberimiz var. Bunun dışında bazı haberlerimiz de olacak ama öncelikle Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Rusya ve Ukrayna arasındaki gerginlik için uluslararası hukuk çerçevesinde toprak bütünlüğüne saygılı bir şekilde barışçıl yollarla Rusya ve Ukrayna arasındaki gerginliğin bir an önce bitmesinden yanayız açıklaması yapıldı. Yine Rus Senatör Kosaçev, Türkiye'ye yönelik uçuş kısıtlaması hakkında vatanperverlik testidir açıklamasında bulundu. Rus vekil Onishenko ise Türkiye NATO üyesi, Kırım'ı Rusya'nın bir parçası olarak tanımıyor, Ukrayna'ya insansız hava aracı ve korvet satıyor. Bu insansız hava araçları bizim paramızla yapılıyor. Türk ekonomisini beslemeyin açıklamasında bulundu. Yine sözde Libya Ulusal Ordusu sözde Başkomutanı Hafter'in 12 milyon kişilik konut inşasını öngören anlaşmayı imzaladığı açıklandı. Rus askeri araçları Suriye'nin Tel Rıfat bölgesinde hareket halinde. Yerel kaynakların iddiasına göre Rus ordusu büyük konvoylar halinde bölgeden çekilmeye başladı. Daha önce de bilindiği gibi Ayn İsa'dan çekilme olmuş, ardından bir gün sonra geri dönmüşlerdi. Dolayısıyla beklemedeyiz diyoruz. Yine Donetsk hattına sevkiyat sürüyor. Rozovka istasyonundan görüntüler görmektesiniz. Ukrayna'da sevkiyat yapıyor. Ukrayna okul araçlarını bile buraya sevk etmiş. Gerçekten ilginç. Yine şunu söyleyelim. Ukrayna ordusu çok sayıda yeni araç yapıyor fakat bu araçların Rusya'ya karşı başarılı olma şansı yok. Yine Ukrayna'nın BM-27 Uragan aracının Odessa yakınlarında sevkiyat sırasında düştüğü belirtilmiş. Aracın son halini görmektesiniz. Yine hapiste olan Rus muhalefet lideri Navalny İslam dinini anlamak için Kur'an talep etmiş ama Rus yetkililer önce radikal şeyler içeriyor mu incelememiz lazım deyip reddetmişler. Yine Rostov'da Rus Tor füze sistemi bugün Ukrayna sınırına giderken görüntülendi. Görmektesiniz. Yine deminki dediğim okul araçları sosyal medyada dalga konusu olmuş. Yine sözde Donetsk Halk Cumhuriyeti Başkomutanı Denis Pushilin bir konuşma yaparak Rusya'ya teşekkür etti. Kendisinin darbeci olduğunu belirtelim. Bu bölgede Rusların ciddi yığını devam ediyor. Çok sayıda tank ve zırhlı araç Rusya tarafından haftalardır bu bölgeye sevk ediliyor. Bazı tankların sözde Donetsk Halk Cumhuriyeti'nde hazır halde beklediği de görüntülenmiş. Yine şunu söyleyelim, Rusya'ya ait Ilyushin 96 uçağı bugün Belarus'un başkenti Minsk'e indi. Yani Rusya Başbakanı Mishustin Belarus'a bir ziyaret gerçekleştiriyor. Bir diğer haberimiz, bugün Ukrayna sınırına giderken Voronezh bölgesinde T-72 tankları, MTLB'ler ve çok sayıda BMP'ler ve kamyonlarla dolu Rus treninin videosu paylaşıldı.
Yine Rusya'nın savunma yeteneklerini ve ulusal çıkarlarını güçlendirmek için Arktik yani Kuzey Kutup bölgesinde Rus çarpan üzerinde sistematik bir çalışma yaptığı Rusya Savunma Bakanı Şoygu tarafından açıklandı. Bununla ilgili 3 dakika 41 saniyelik bir konuşma gerçekleştirdi. Yine Şoygu 2 askeri birlik ve 3 hava indirme birliği batıdaki sınırlarımıza konuşlandı açıklamasını yaptı. Yine Rusya Güney Askeri Bölge Komutanlığı'ndan yapılan açıklamada kış eğitim döneminin son tatbikatı kapsamında Hazar filosunun 3 topçu ve 8 çıkarma botu ile ikmal gemileri dahil 15 gemisi Hazar'dan Karadeniz'e filolar arası geçiş gerçekleştiriyor. Burada biz 5 geminin geçtiğini biliyorduk fakat Rusya bugün bunun 15 olduğunu duyurdu. Gemilerin 100 kilometrelik Volga-Don kanalından geçtiği belirtilirken Rostov-Donu kentindeki duraktan sonra gemi grubunun Karadeniz'e geçişine devam ettiği belirtiliyor. Hazar filosu gemilerinin Karadeniz filosu güçleriyle birlikte ortak deniz tatbikatına katılacağı açıklandı. Güney Askeri Bölge Komutanı Alexander Dvornikov ise olası düşmanın deniz ve hava çıkarma güçlerini püskürtme görevine Karadeniz filosu ve Hazar filosuna bağlı deniz piyade birlikleri ile birlikte sahil güvenlik güçleri de dahil edildi. Daha önce Rusya Dışişleri Bakanlığı NATO'nun Ukrayna topraklarında ve Karadeniz'de etkinliğini arttırdığını belirtmiş. Rusya'nın Ankara Büyükelçiliği ABD'nin Karadeniz'e savaş gemilerini göndermeyi planladığını belirtmiş. Daha sonrasında ise bu resmileşmişti. Yine ABD Dışişleri Bakanı Antony Blinken, Ukrayna Dışişleri Bakanı ile görüşme gerçekleştirdi. Blinken, ABD'nin Ukrayna'nın egemenliğine ve toprak bütünlüğüne verdiği desteği yinelediğini açıkladı. Yine son gelişmelerin tartışıldığı belirtiliyor. Tabii ki de Kırım ve Donbas hattından bahsediyor. Yine bugün Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanlığımız tarafından paylaşılan belgede gördüğümüz üzere Afganistan barış görüşmelerinin ertelendiğini görüyoruz. Görüşmeler 24 Nisan'da yapılacak. Açıklamada şu ifadelere yer veriliyor. Türkiye, Katar ve Birleşmiş Milletler'in eş düzenleyiciliğinde 24 Nisan 4 Mayıs 2021 tarihleri arasında Afganistan İslam Cumhuriyeti ve Taliban temsilcileri arasında yüksek düzeyli ve kapsayıcı bir konferans tertiplenecektir. Türkiye konferansa İstanbul'da ev sahipliği yapacaktır. Burada Afganistan barış süreci İstanbul Konferansı'nın temel amacı adil ve kalıcı bir siyasi çözüm bulunmasına yönelik olarak Doha'da devam eden Afganlar arası müzakerelere hız kazandırmak ve tamamlayıcı bir işlev görmektedir cümlesi kullanılmış.
Bir diğer haberimiz dün bahsetmiştik ve resmi olarak doğrulanmış oldu. Pazartesi akşamı Sudan ordusunun 61 esiri Etiyopya ordusuna teslim ettiği açıklanmış bulunuyor. İran Dışişleri Bakan Yardımcısı Arakçi, yarından itibaren %60 oranında uranyum zenginleştirmeye başlayacaklarını ve Natanz nükleer tesisine 1000 adet ek santrifüj yerleştireceklerini açıkladı. Yine İranlı siyasetçi Ali Rıza Zakani, patlama yaşanan Natanz nükleer tesisinde binlerce santrifüj kullanılamaz hale geldi. Tesisi ziyaret eden yetkililer kan ağladı. Tesisin bir bölümü patlama nedeniyle tamamen yok oldu açıklamasında bulundu. Bir diğer haberimiz Libya Başbakanı Abdülhamit Dibeybe, Türkiye ziyaretinin ikinci gününde Türk İş İnsanları ve Yatırımcılar Derneği ile İstanbul'da yuvarlak masa toplantısı düzenliyor. Evet, son olarak sizlere bir videoyla veda edeceğiz. Bugün Selçuk Bayraktar, Akıncı TİHA'nın yeni bir testinin gerçekleştiğini duyurdu. Yüksek irtifa ve yüksek hız testiyle veda ediyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.